Arkadaşlar merhaba. Daha önce size Schengen vizesi nasıl alınır diye bir video yapmıştım. Bayağı da bir kişinin işine yaramış. Bu videoda da Dubai vizesi nasıl alınır adım adım süreci kafanızı karıştırmadan anlatacağım. Baştan başlayacağız. Adım adım nasıl bir süreçten gittim ben, ne yaptım tek tek anlatacağım size. Bu videodan sonra eğer Dubai'ye gitmeyi düşünüyorsanız vize sürecini tek başınıza kendiniz yapabileceksiniz kolayca. Şimdi ilk başta şu kafa karışıklığı var herkeste. Dubai vize istiyorum diye. Yani kendi deneyimlerime göre aldığım en kolay vizelerden bir tanesiydi. Hani bazılarından da şunu duyuyorum, Dubai vizesi değil mi daha ya falan diyorlar. Hayır, vizesiz değil, vizeli ama çok kolay bir şekilde vize alabiliyorsunuz. Yani Birleşik Arap Emirlikleri'ne giriş vizesi tüm Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı pasaportlarına gerekli. Yani ister bordo pasaportunuz olsun, ister yeşil pasaportunuz olsun hiç fark etmiyor. Herkesin alması gerekiyor. Vize almak için de resmi vize hizmeti sağlayıcılardan biri olan dubaivizeal.com'dan başvuru yapabilirsiniz. Başvurular tamamen dijital ortamda gerçekleşiyor. Hem evrakları böyle dijital ortamdan veriyorsunuz hem de süreci dijital ortamdan takip edip yine sonucu da online olarak alabiliyorsunuz. Yani Schengen vizesindeki gibi gidip yüz yüze başvuru yapmak, işte o protokolden geçmek, mülakata katılmak falan yok. Bu noktada başvuru yapacağınız site çok önemli çünkü internette, Instagram'da falan ben çok gördüm böyle çok ucuza vize gibisinden. Arkadaşlar ben burada pasaportumu, kimliğimi, çeşitli belgelerimi yükleyeceğim için öyle her siteye güvenmememiz gerekiyor. Artık biliyoruzdur bunu. O yüzden yetkili bir kanal tercih edilmesi gerekiyor. Zaten süreci de bizzat deneyimlediğim için adım adım anlatacağım size. Şimdi geldik başvuru adımlarına. Birinci adım gerekli belgeleri toplamakla başlıyor arkadaşlar. Gerekli belgeleri toplamak için dubaivizeal.com'a giriyorsunuz. En aşağıda gerekli evraklar kısmımız var zaten. Burada bizden bir pasaport fotoğrafı istiyor. Burada en az 181 gün geçerli olması gerekiyor pasaportunuzun. Düz beyaz arka fonda çekilmiş bir vesikanız olması gerekiyor. Hatta biyometrik veya selfie fotoğrafta buna dahil. Yani selfie de çekebilirsiniz elinize vesikalık yoksa. Dönüş uçak biletine ihtiyacınız var. Görüntüsünü göndermeniz gerekiyor. Ve otel rezervasyonu. Yani seyahat tarihlerinizi kapsayacak şekilde Airbnb gibi adreslerdeki rezervasyonlarınızın çıktısını direkt gönderebilirsiniz. Bununla beraber de vize başvuru ücretini yatırdığınıza dair ödeme dekontu. Evrakları topladık. Zaten çok az evrak istiyor dediğim gibi. Hani otel rezervasyonu yaptık, uçak biletlerini aldık. Pasaportumuz da var. Fotoğrafımızı da çekindik. Ne kaldı geriye? Artık başvuruyu yapması kaldı. Şimdi ise bir sonraki adımda başvuruyu yapıyorum. Başvuru yapmak için geldim siteye. Zaten burada ücretleri görüyorsunuz. Birazdan onlardan bahsedeceğim detaylı olarak. Sağ üst taraftan vize başvurusuna tıkladım. Şimdi burada adımızı soyadımızı pasaporttaki gibi giriyoruz. Örnek olarak Mahmut Tanrıverdi. Telefon numaramızı giriyoruz. Artı 90. E-posta adresimizi giriyoruz. Ve doğum tarihimizi giriyoruz. Ardından vatandaşlık seçiminden hangi ülkenin vatandaşıysanız Türk vatandaşı mı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı mı ya da diğer vatandaşlık mı onu seçiyorsunuz. Türk vatandaşlığını seçtim. Devam ete tıkladım. Geldik vize türlerine. Vize türüne tıkladığımızda 30 günlük tek girişli vizemiz şu anda 115 dolar. 30 gün çok girişli vizemiz yani multi vizemiz 195 dolar. Eğer çocuk için alıyorsanız da 30 günlük tek girişli çocuk vizesi 60 dolar arkadaşlar. Şimdi buradan size en uygununu seçiyorsunuz. Örneğin 30 gün tek girişli vizeyi seçtim. Gidiş tarihimizi seçiyoruz.
Diyelim biz Şubat'ın 15'inde Dubai'ye girmek istiyoruz. 15'ini seçtim. Dönüş tarihimi Dubai'den ayın kaçında döneceğimi belirtiyorum. Örneğin 22'si dedim. Şimdi burada istersem esnek tarihi de seçebilirim ya da direkt olarak tarihleri belirleyebilirim. Hangisini isterseniz onu yapıyorsunuz. Eğer tarihleriniz belliyse direkt bunu yapabilirsiniz. Şimdi iki tane seçenek var. Normalde zaten vizeler 2-3 günde sonuçlanıyor arkadaşlar. Eğer daha hızlı çıkmasına ihtiyacınız varsa diyelim siz yarın gideceksiniz ya da çok daha kısa bir sürede gideceksiniz. 8 mesai saati içinde sonuçlanan ekspres vizeyi seçebilirsiniz. Böyle 35 dolar ek bir ödemesi var onun da. İsterseniz bu şekilde sağlık sigortası da ekleyebilirsiniz. Benim olduğu için şimdilik eklemedim. Sizin yoksa ekleyebilirsiniz. Devam ete tıklıyorum. Geldik doküman yükleme kısmına. Burada pasaport, vesikalık, uçak bileti ve otel rezervasyonumuzu bağlıyoruz. Şimdi pasaportu yükledim, fotoğrafı yükledim, uçak biletini yükledim, otel rezervasyonunu yükledim. Aşağı geldim, yüklemek istediğim başka belgeler varsa seyahat amacımı daha çok böyle netleştiren onları da yükleyebilirim. Ardından daha önce eğer Birleşik Arap Emirlikleri'ne ziyaret ettiyseniz bunu işaretliyorsunuz. Altından da kabul ediyorum'a tıkladık. Sonra ise başvuruyu göndere bastık. Ya da yine isterseniz buradaki resmi WhatsApp destek hattından da başvuruyla ilgili yardım alabilirsiniz. Ama form daha kullanışlı olarak ilerliyor. Bu aşamadan sonra evraklarınız kontrol ediliyor, ödemeniz onaylanıyor. Ardından da vize başvurunuz resmi kurumlara iletiliyor. Yani dediğim gibi bu süreç genelde 2-3 gün içinde sonuçlanıyor. Benim de öyle oldu. Eğer isterseniz ekspres vizeyle 8 mesai saati içinde sonuçlanmasını sağlayabilirsiniz. Ama bunlar tabii benim kendi deneyimlerim. Yoğun zamanlarda ya da resmi tatillerde bu süreç uzayabilir tabii. Bunu da göz önünde bulundurun. Ama öyle diğer vize türleri gibi böyle aylarca haftalarca falan beklemek yok. Yani birkaç gün içinde çıkıyor. Vize sonucumuz geldiğinde ise bize direkt online olarak geliyor. Yani herhangi bir kuruma gidip teslim almamız ya da pasaportumuza mühür vurulması gibi bir olay kesinlikle yok. Direkt online'dan dijital vizemizi alıyoruz. Fiyatlarını da göstereyim size. Eğer Dubai'ye 30 günlük tek girişlik vize alırsanız 115 dolar ödüyorsunuz. Eğer Dubai'ye 30 günlük yine multi vize alırsanız, yani çok girişli vize alırsanız 195 dolar ödüyorsunuz. Ve şu anda 30 günlük tek girişli çocuk vizesi alırsanız da 60 dolar ödüyorsunuz. Tabi başvuru öncesi mutlaka siteden güncel fiyatları kontrol edin. Değişiklik olabilir. Bu arada aynı zamanda Dubai'ye gidecekseniz biraz da vaktiniz varsa hani ne etkinlik yapayım diye düşünüyorsanız buradan aktiviteler kısmına tıklayın. İşte helikopter turudur, jet car sürüşüdür. Bir sürü etkinlik var. Onlara da katılabilirsiniz. Yani biliyorsunuzdur Dubai lüksün kenti. Dünyanın hiçbir yerinde yaşayamayacağınız lüksü, şatafatı orada yaşıyorsunuz. O yüzden bir kere gitmişken böyle doya doya yaşamaya çalışın. Bu arada Dubai'ye gittiğimde ne yapacağım falan diye soracak olursanız onunla ilgili de bir video yapabiliriz. Böyle ufaktan bir short videosu da diyebilirim. Sadece yorumlara belirtin yeter. Ben onları dikkate alıyorum. Yine bu arada Dubai vizesiyle ilgili sorularınız da varsa arkadaşlar yorum atın. Yorumların hepsini okuyorum. Deneyebilirsiniz. Cevap da veriyorum hepsine. Yine vize başvurusu yapacağınız sitenin linkini de aşağı bırakacağım. Detaylarını da bırakacağım aşağı. Oradan direkt ulaşıp kolayca yapabilirsiniz. Çok fazla kişiden duydum yani Dubai'de mi vize istiyor bizden diye. Maalesef istiyor. Tüm pasaport türlerimizi istiyor hatta. Avrupa gibi değil. Ama en kolay özelliği ise çok kolay bir şekilde başvuru yapabiliyorsunuz. Yani gidip sıra beklemiyorsunuz, işte aşırı yüksek harçlar ödemiyorsunuz, böyle avuç dolusu belgeler toplamıyorsunuz. Abi 2-3 belge istiyorlar, dijitalden atıyorsunuz. Yine dijitalden evinizde onaylanıyor.
Onaylanırsa direkt gidiyorsunuz. O yüzden bence başarılı bir süreç var. Keşke Avrupa'da böyle bir şey yapabilse. Direkt hızlıca evimizdeyken başvuruyu yapabilsek. Çünkü ne çileler çektim ben çok iyi hatırlıyorum o günlerde. Evet dostlar, kendinize iyi bakın. Umarım vizeniz onaylanır. Şöyle Dubai'nin şatafatını yaşarsınız. Bu arada Dubai'ye giderseniz de yorumlara yazın nasıl bir yer, hoşunuza gittim falan. Diğer gitmeyen arkadaşlar biraz fikir edinsinler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.